Kritik bir haftaya başlıyoruz. Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın ve Avrupa Merkez Bankası'nın bu hafta faiz kararları var. Önce çarşamba Fed, perşembe daha sonra Avrupa Merkez Bankası ve ikisi de piyasalar üzerinde altın, gümüş, borsalar, kripto paralar, euro üzerinde etkili olmaya aday. Aday kelimesi gereksiz oldu. Etkili olacaklar. Bunu şimdiden söyleyebiliriz. Beklentilere birazdan videonun ilerleyen dakikalarında değineceğim. Bu arada Cuma günü de önemli bir veri var. Tarım dışı istihdam Amerika'da. O da piyasaları ciddi şekilde etkileyebiliyor ve beklentilerin üzerinde gelmek gibi bir huyu var. Orada beklentine yine bugünkü videoda yer vereceğim. Yurt içinde ise enflasyon bu hafta üç Mayıs'ta öğreneceğiz. Çarşamba günü. Bunun piyasalar açısından pek bir anlamı yok ama sonuçta Türkiye'nin makroekonomik gidişatı açısından önemli bir veri. Orada da beklentiyi aktaracağım. Her pazar biliyorsunuz başlamakta olduğumuz haftaya bakıyorum. Açıklanacak veriler, olası gelişmeler, yapılacak toplantılar ve bunların Türkiye ve dünya piyasaları üzerindeki etkileri. Şimdi yine bir pazar, yarın pazartesi ama yarın tatil, yarın bir Mayıs. Bütün çalışan izleyicilerin bayramını kutluyorum. Çarşamba günü haftayı oradan başlatabiliriz aslında. İşte Fed'in akşam toplantısı Türkiye saatiyle akşam ve toplantıdan sonra da Jerome Powell'ın Fed Başkanı'nın basın toplantısı, orada vereceği mesajlar. Şimdi bir yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı yapması çok güçlü olasılık. yüzde doksan civarındaydı yakın bir zamana kadar. Ama bu Amerika'da First Republic Bank'in de iflasın eşiğinde olduğu ortaya çıkınca geçtiğimiz günlerde verilen olasılık bir miktar azaldı ama hala piyasa çok güçlü bir şekilde yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı bekliyor. Sürpriz, hiç faiz arttırımı yapmaması. Ama asıl merak edilen, piyasaları asıl etkileyecek olan önümüzdeki döneme dair verilecek mesajlar. Bir kere şimdi piyasa bu faiz arttırımının son arttırımı olmasını bekliyor. Bundan sonra faiz arttırımı olmamasını bekliyor. Eğer böyle bir mesaj vermezse bir kere bu piyasalar açısından, altın açısından, gümüş açısından, borsalar, kripto paralar açısından hayırlı bir gelişme olmaz. Bankacılık krizine acaba atıfta bulunacak mı? Bu da yine merak edilen konulardan biri. Geçen toplantıda atıfta bulunmuştu. Enflasyon üzerinde yavaşlatıcı bir etkisinin olacağını F E D söylemişti. Ama ondan sonra yatışır gibi oldu kriz. Sonra işte First Republic Bank bir kez daha ortaya çıktı. Bakalım bankacılık krizine atıfta bulunacak mı? Eğer atıfta bulunursa, endişe ifadelerine yer verirse bu da piyasalar açısından, bu arada kripto paralar açısından olumlu bir gelişme olur. Çünkü F E D bu iflas korkularıyla faiz arttırımını bitireceği şeklinde yorumlanır. O da yine büyük olasılıkla olumlu olarak algılanır. Aynı gün çarşamba günü Türkiye'de enflasyonu öğreneceğiz. Şimdi geçen ay yüzde ikinin biraz üzerindeydi. Bu ayda aylık enflasyonun yüzde ikinin üzerinde yüzde iki nokta altmış beş açıklanması bekleniyor. Anadolu Ajansı'nın enflasyon beklenti anketine katılan ekonomistlerin ortalaması.
Yani yüzde iki nokta altmış beş açıklanırsa enflasyon şu anda yüzde ellinin üzerinde yıllık enflasyon, yıllık tüketici enflasyonu onun yüzde kırk dördün biraz üzerine gerileyeceğini göreceğiz ve iktidar da bunu büyük olasılıkla seçim propagandası için kullanacak. Perşembeye gelelim. Perşembe Avrupa'ya gidelim. Avrupa Merkez Bankası Christine Lagarde başkan, onun başkanlığında toplanacak ve bir faiz arttırımı o da yapacak. Şimdi yirmi beş baz puana indi piyasanın beklentisi. Yakın zamana kadar elli baz puanlık bir faiz arttırımı bekleniyordu. Şu anda yirmi beş baz puanlık bir arttırım bekleniyor. Fakat arada salı günü Avrupa'nın enflasyonu öğreneceğiz. Ve Avrupa Birliği'nin enflasyonu eğer beklentilerin üzerinde gelirse elli baz puanlık bir arttırım da Avrupa Merkez Bankası Perşembe günü yapabilir. Ve o da elbette yani elli baz puanlık arttırım Euro'ya dolar karşısında yarar. Burada yine piyasanın beklentisini görüyoruz. Avrupa Merkez Bankası ne yapmasını bekliyor? Şimdi Mayıs ayında yüzde üç nokta yirmi beşe yükseltmesi yirmi beş baz puanlık bir arttırımla ve ondan sonra da işte arttırımlarını sürdürmesi ve Ekim ayından sonra ise bir faiz indirimini gündemine almasını piyasa Avrupa Merkez Bankası'ndan bekliyor. Yani sonbahara kadar arttırımlar devam edecek. Bu da önümüzdeki aylarda Euro'nun buradan dolar karşısında destek alacağı anlamına geliyor. Tarım dışı istihdam haftanın Amerika'da en önemli verisi. Şimdi orada geçen ay Amerika'da tarım dışında işe giren insan sayısının iyice düşmesi bekleniyor. Çünkü resesyon işaretleri var Amerika'dan. Siz de izliyorsunuzdur. Teknoloji şirketleri binlerce insanı çıkarıyorlar. Bu da tabii ki istihdamın zayıf gelmesine büyük olasılıkla yol açacak. Piyasanın beklentisi şu anda yüz yetmiş sekiz bin. Yani geçen ay yüz yetmiş sekiz bin kişinin işe girdiğinin açıklanması şeklinde. Geçen ay iki yüz otuz altı bin kişinin işe girdiği açıklanmıştı. Geçen ay beklentiye yakın gelmişti ama geçen ay işsizlik düşmüştü. yüzde üç nokta yedideydi, yüzde üç buçuğa gerilemişti ve piyasa onu işsizliğin düşmesini satış fırsatı olarak değerlendirmişti. Yani altına, gümüşe, borsalara, kriptolara yaramamıştı. Şimdi bu ay işsizliğin yine bir miktar artması ve yüzde üç nokta altıya yükselmesi bekleniyor. Eğer işsizlik artmazsa yine piyasalar tarafından kötü, moral bozucu bir veri olarak büyük olasılıkla değerlendirilir. Peki finansal varlıklar başta altın ve gümüş olmak üzere bu haftaya nasıl başlıyor? Altında Kitco'nun anketini size aktarıyorum her hafta. Yani Wall Street'te Kitco bir kıymetli metaller yatırım şirketi anket yapıyor ve Wall Street'in traderlarına, analistlerine soruyor. Altın yükselecek mi, düşecek mi? Ve bu ankette bu hafta nötral olduklarını görüyoruz. Yani bu seviyelerde kalmalarını bekliyorlar. Ne bir güçlü yükseliş ne güçlü bir düşüş beklentisi var. Ayılar yine bir adım önde, yüzde otuz üç düşüş bekleyenler ama ağırlık bu seviyelerde, yani bin dokuz yüz doksan iki bin dolar civarında kalmaya devam etmesini şu anda bekliyor.
Nitekim Philip Strybel'da, Philip Streible, Blue Line Futures'ın Amerika'da bir yatırım şirketi baş piyasa stratejisti diyor ki iki bin dolarda ons altında bir konsensüs var. Yani bir ortak kanaat var burada kalacağı yönünde ve düşüşler yaşanırsa bu bir alım fırsatı olarak piyasa tarafından değerlendirilir. Borsa İstanbul geçen haftayı, geçen cumayı kötü kapattı ve geçtiğimiz günlerde böyle düştüğü günlerde dört bin yedi yüz elliyi destek yapıyordu. Oradan dönüyordu. Cuma günü oradan dönemedi. dört bin yedi yüz ellinin, dört bin yedi yüzün hatta bir ara dört bin altı yüzün altına indi ve günü dört bin altı yüzün bir parmak üzerinde zor bela kapattı. Şimdi bu düşüş önümüzdeki günler için iyi işaret değil. Seçim belirsizliği artıyor, giderek artıyor. Anketler bir türlü aralayamıyor seçim belirsizliğini. E bu arada dolar, altın yükseldi. Onlar rakip çıktı borsaya. E bu arada faiz de yükseldi. Yani borsanın artık rakipleri de var. Bu koşullarda seçim belirsizliği giderilmedikçe borsada güçlü bir yükseliş epey zor. Amerikan borsaları ise bilanço bazlı hareketler yaşıyor. Şimdi teknoloji hisseleri bilançolarını açıklıyorlar. Bu hafta en önemli şirket, dünyanın belki de en önemli şirketi Apple. Perşembe günü bilançosunu açıklayacak. Beklenti gelirinin, yani satış hasılatının yüzde dört nokta dört düşmesi şeklinde. Geçen senenin aynı çeyreğinde doksan üç milyar dolarlık satış hasılatı açıklamış, ciro açıklamıştı. Şimdi bir miktar gerileyecek çünkü dünyada bir miktar işler iyi gitmiyor. Bu nedenle Apple'ın satışlarında bir düşüş bekleniyor ve bu arada hisse başına karın da yüzde altı gerileyerek bir nokta kırk üç dolara inmesi bekleniyor. Beklentiler dahilinde gelirse Apple hissesine yarar ve Apple da bu arada Amerikan borsalarının lokomotifi, amiral gemisi olduğu için diğer başta teknoloji hisseleri olmak üzere diğer şirket hisselerini de yukarıya doğru kendisiyle birlikte çekebilir. Bu arada Midas'a atıfta bulunalım. Bu kanalın düzenli izleyicileri biliyor. Biliyorsunuz Midas ile Amerikan borsalarına yatırım yapabiliyorsunuz. Sadece bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle. Ve önemli bir gelişme var Midas'ta. Çağrı merkezi açıldı Midas'ın. sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk bir yirmi iki kırk bir numaralı telefondan hafta içi her gün sabah dokuz gece on iki arasında arayıp kafanızdaki soruları sorabilir veya şikayetlerinizi, taleplerinizi dile getirebilirsiniz. Midas'ta Amerikan borsalarında ya da içeride Borsa İstanbul'da yatırım yapmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Onu tıklayıp Midas'a kayıt olabilir ve isterseniz yatırım yapmaya başlayabilirsiniz. Midas'ta dolar almak da mümkün. Amerikan borsalarında zaten dolarla yatırım yapılıyor. Sabah dolar aldığınızda akşam Amerika'da işlem yapmaya başlayabiliyorsunuz. Ya da yatırım yapmazsanız dolar olarak varlığınızı Midas'ta korumaya devam ediyorsunuz. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Yarın tatil, bir Mayıs, yarın kapalıyız. Salı günü devam etmek üzere.